Mars, Dünya'ya düşündüğünüz kadar yakın değil ve eğer bugün Mars'ta bir kolonimiz olsaydı, onlarla iletişim kurmanın ne kadar süreceği sizi şaşırtabilir. Normalde birbirimize mesaj gönderdiğimizde bunlar ışık hızında hareket eder. Işık saniyede 300.000 kilometre hızla hareket eder ve Dünya'nın çevresi 40.000 kilometredir. Bu, ışığın ilk saniyede Dünya'nın etrafında 7 kez dolaşabileceği ve mesajların burada, Dünya'da anında hissedilebileceği anlamına geliyor. Mars'taki birine mesaj göndermek için durum böyle değil. Mars ve Dünya birbirlerine en yakın olduklarında birbirlerinden 55 milyon kilometre uzaktadırlar. Burada ışık hızıyla seyahat eden bir mesajın Mars'a ulaşması 3 dakika, yanıt için ise 3 dakika daha sürecek. 3 dakika o kadar da kötü görünmüyor. Ama Mars, Güneş'in diğer tarafında en uzak konumdayken bu mesaj 22 dakika sürüyor. Bu, Mars, birisiyle telefon görüşmesi yapamayacağınız ve kesinlikle onunla video oyunu oynayamayacağınız anlamına gelir.